Havas ilminde muska. Büyüsel etkinin söz konusu olduğu her kültür, kendi bireyini bu etkilerden kurtarmayı amaçlamış, fakat muska taşıma geleneği diğer büyüsel uygulamalara göre daha kabul edilebilir olarak karşılanmıştır. Muskalar genellikle büyüyü engelleme ve büyünün zararlı etkilerinden korunma amaçlı olarak hazırlanmışlardır. Çoğunlukla da muskaları kullanarak Tanrı'yı bir takım işlere zorlama amaçlanmıştır. Muska, amulet ve tılsım arasında kullanım amacı ve kullanım yöntemi açısından benzerlikler bulunmaktadır. İngilizce'de muskanın yerini karşılayan bir kelime olan amuletler, muska ve uğurlukları içine alan daha genel bir ifadedir. Amuletler, kötü cinler tarafından ortaya çıkarıldığı düşünülen her çeşit hastalıktan, doğaüstü tehlikelerden korunmak amacı ile yapılmışlardır. En yaygın amulet çeşitleri el ve göz biçiminde olanlarıdır. Gerek amuletler, muskalar, gerekse uğurluklar pasif büyü çeşidine girmekte ve genelde pratik kullanımlarında birbirlerinden ayırt edilememektedirler. Muska ve tılsımların kaynağı fetişler olarak görülmüştür. İlkel insanlar bunları üzerlerinde bulundurarak nazardan, kaza ve belalardan korunduklarına inanmışlardır. Sonraları ise dini formüller, bir takım şekillerin yazılıp çizildiği kağıt parçaları bunların yerini almıştır. Büyü ve muskalardaki harfler sayı değerlerine göre toplanarak bu toplamların cinler alemiyle ilgili ilişkisinin bulunduğuna inanılmıştır. Harflerin sayı değerlerinin verilmesinden faydalanılarak bir yandan sayı ve harf arasındaki ilişkilerden yararlanılarak diğer yandan da tılsımlı olduğuna inanılan bazı simgeler ve kelimelerin de yardımıyla bu tür uygulamalar büyü ve muska yapımlarında kullanılmıştır. Bazılarına göre ebcedin her harfi bir tanrı adına veya doğal güçlere karşılık gelmektedir. İnanışa göre muskalarda yer alan harf, şekil ve yazılardaki bilgiler insanlar için değil, metafizik alemdekiler, hüddamlar ve cinler içindir. İslam büyücülüğü ve muska geleneğinde sıkça rastlanan harf ve resimlerden anlam çıkarma usulü olarak rakamlara, adlara dayalı büyülerin kökeninin eski Mezopotamya olduğu görülmektedir. Eski Mezopotamya ve Mısır'dan kalma efsun sözleri ve sihir formülleri içeren pek çok metin günümüze kadar ulaşabilmiştir. Akad, Babil ve Asurlularda şeytanlara karşı korunmak için muskalar yapılmıştır. Özellikle Babillilerde toplum hayatı sihir üzerine kurulmuştur.
Antik dönemde dualarla kötü ruhları kovma yöntemlerinde en sık kullanılan usul bir ipe veya boğaza bağlanarak taşınan küçük taşlar, incilerdir. Takılan süs eşyasının gayesi güzel görünmekten çok belirli bir tesire taşımaktır. Mısırlılar ise muskaları bedenin büyü yoluyla korunmasını sağlamak amacıyla kullanmışlar ve her bir muskanın kendine özgü bir anlamının ve işlevinin olduğunu düşünmüşlerdir. Mısırlılar için en güçlü muska Horus'un gözüdür. Çin'de bir muska hazırlanırken Kenzül Havas'taki gibi renk seçimleri yapılmaktadır. Formüller sarı veya kırmızı kağıtlara yazılarak mürekkepler siyah veya kırmızı olarak seçilmektedir. Hazırlanan muskalar kapı eşiğine, yatak odasındaki perdenin üstüne, saçların arasına sıkıştırılmıştır. Kimi zaman da muska yakılarak çayla veya suyla karıştırılarak bedene etki etmesi amacıyla içirilmiştir. Hemen hemen her evde nazar değeceğine inanılan yerlerde muska çeşitlerinden sekiz on tane asılı bulundurulduğu söylenmektedir. Güneş ve ay simgelerinin muskaların etkisini arttırdığına da inanılmıştır. Arapların bağlı düğümlere üfürmeleri gibi Çin'de de büyücüler tılsımlara bütün güçleriyle üfürmektedirler. Tılsımın etkisini arttırmanın yolu kalemin ya da kullanılan fırçanın yeni olmasına dikkat etmektir. En güçlü büyücüler havaya parmaklarıyla muska yazanlardır. Muskaların yapım usulü hakkında Kenzül Havas'ta herhangi bir bilgi verilmemekte, sadece pratikler yer almaktadır. Muska örneklerinin çeşitli metallere, gümüş, bakır, kurşun, demir gibi levhalara, yüzük üzerine, keten, pamuk veya ipek kumaşlar üzerine, mendil üzerine, ceylan, geyik derisi üzerine ve en fazla tercih edilen malzeme olan kağıt üzerine yazıldıkları görülmektedir. Aslında muskanın yapımında kağıdın, metallerin, kumaşların ve derilerin yanı sıra taşınabilecek her türlü maddenin kullanılabildiği de görülmektedir. Yapılan muskalar üzerinde taşıma, boyna veya üzerine asma, gömme veya iliştirme şeklinde kullanılmıştır. Havas kitapları ve Kenzül Havas'ta genelde tılsım ve muskalar üzerindeki yazılarda Allah'ın çeşitli adları bulunmakta, bunların bela ve kötülükleri uzaklaştırarak iyilik ve hayra davet ettiğine inanılmaktadır. Kitapta şifa içerikli ve sıkıntıları giderdiğine inanılan ayetler, melek isimleri, harflerle ve sayılarla oluşturulmuş vefkler yer almakta ve yardımın Allah'tan geleceği, Kur'an'ın ise şifa verici özelliğinin olduğuna sık sık sıklıkla vurgulanmaktadır.
Genelde Allah'ın isimlerinin kullanılarak yapıldığı uygulamalarda Allah'ı etkileme söz konusu iken ne anlama geldiği bilinmeyen bazı kelimelerle cinlere ve onların yardımcılarına tesir etme amaçlanmaktadır. Kitapta büyüsel muskaların yapımında renklerine dikkat edilmiş, formülün amacına göre mesela kötü amaçlıysa siyah, iyi amaçlarla hazırlanmışsa mavi, yeşil, sarı gibi açık renkler kullanılmıştır. Muskayı yazarken kullanılacak olan kalemin veya mürekkebin de çeşidi önemli görülmüştür. Bazı uygulamalarda özellikle mürekkebin kullanılıp kullanılmaması yönünde uyarılar da yapılmıştır. Büyüsel örnekler hazırlanırken dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi de hemen hemen her büyüsel örnekte olduğu gibi hazırlanacak zamanın tespitidir. Tılsımlar ancak belirli zamanlarda ve saatlerde yazılabilmekte ve hazırlanabilmektedir. Kullanılan metallerin ruhları kendine çekeceğine ve onları uzaklaştıracağına inanılmıştır. Muskalarla gezegenler arasında da ilişkiler kurularak muskaların işlevselliği artırılmaya, gezegenlerden gelen güçlerle taşınan nesnelerin gücüne güç katılmaya çalışılmıştır. Hazırlanan muskalar başın üzerine dişin, parmak, kol, pazu, karın, boyun gibi insanların, çocukların, hayvanların üzerlerine bağlanabilmekte veya buralarda taşınabilmektedir. Bunların dışında muska sadece canlı olanlara değil, malda, mülkte de bereketin, kârın artması ve korunması için veya aksine zarar verilmek için de kullanılabilmektedir. Muskaların yapımı sırasında safran, öd, gül suyu, misk, amber, kafur, cin elması, erkek günlük, sakız gibi herhangi bir tütsünün yakılması da önemli görülmüştür. Kitapta daha çok koruma amaçlı olarak yapılması için verilmiş birçok muska örneğine yer verilmiştir. Fakat bazı yerler dışında yapılanın muska olduğundan söz edilmemiştir. Muskanın yapılış ve taşıma usulleri dikkate alınınca verilen pratiklerin muska örnekleri oldukları rahatça anlaşılabilmektedir.